Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir elma sirkesi tarifinizle karşınızdayım. Şöyle çok güzel elmalarım var. Burhaniye'nin Kırtık köyünden sertifikalı organik elmalar. Bunlarla güzel bir sirke tarifi paylaşacağım. Şöyle elmalarımı 4 parçaya bölüp çekirdekleriyle beraber 8 litrelik bir kavanozum var. Kavanozuma atıyorum. Şu uç kısmını aldıktan sonra 4 parçaya böldükten sonra suyun içerisine atıyorum. Şöyle çürük olan yerlerini almak suretiyle bütün elmalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Elmaların çekirdeklerinin de çok gerekli, çok faydalı olduğunu biliyorum. O yüzden çekirdekleri yapıyorum. Evet, şu şekilde elmalarımı biraz burada biriktirip daha sonra kavanozuma ilave edeceğim. Evet, burada 8 litrelik kavanozum var. Yarıya kadar su doldurmuştum. Evet arkadaşlar, 8 litrelik cam kavanozuma tam 2,5 kilo elma sığdırdım. 5 litre de su koydum. Şimdi geçen seneden yapmış olduğum yine elma sirkesinden şöyle bir çay bardağı sirke ilavesi yapıyorum.
2 yemek kaşığı şeker. Şurada 15-20 tane kadar nohudum var. 1 çay kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. Tuz ilavesinden sonra şöyle bir plastik kaşıkla daha sonra her gün sabah akşam bu elmaları şöyle biraz karıştırmam gerekecek. Yaklaşık bir 20-25 gün kadar. Daha sonra ise dibine çöktüğü zaman yaklaşık 2 ay sonra da elmalarım dibine çökmeye başlayacak kavanozumun. Dibine çöktükten sonra içinden elmaları alacağım ve artık karıştırmayı bırakacağım. Evet, şimdi kavanozumun ağzına şöyle bir tülbent kapatıyorum. Şöyle bir lastik taktıktan sonra hava alması gerekiyor çünkü kavanozumun. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozumu karanlık bir dolaba kaldıracağım. Her akşam ve sabah karıştıracağım ta ki 20 gün kadar. 20 günden sonra artık karıştırmayı bırakacağım. Kendi halinde ta elmalar dibe çökene kadar. Bu da yaklaşık bir 2 ay kadar sürecek. Daha sonra sirkemin o şekilde olgunlaşmasını bekleyeceğim. Ne zaman yemeye başlayacağız, tüketmeye başlayacağız diye soracak olursanız 6 aydan sonra yavaş yavaş tüketmeye başlarız. Ne kadar dinlenirse, fermente olursa elmalarımız, sirkemiz o kadar lezzetli olacaktır. Bir yıl kadar duran sirkeler çok çok daha lezzetli oluyor. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım lütfen. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.